Arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynayacağız. Zaten kaybetmiştik evet.
El Primo!
Tamam.
Evet, benim kuzenim de geldi.
Şöyle.
Adı Yusuf. Tanıştırayım.
Time for a game-changing play.
Ya oğlum alma bunu, alma bunu ya.
At.
Alma.
Hayır ya.
Alma.
Gel biz beraber oynayalım.
Alma.
Ahmet de dur dur ben
Alma şunu.
Bekle ayrıl böyle.
Ya alma bunu.
Biz beraber oynuyoruz. Bekle Poyraz, ben ayrılıyorum. Sen de ayrıl.
Ben şu as kulübüme gireyim ya. Dolu ama. Ya Onur sen de geri zekalı mısın?
Time to roll the dice.
Kulübe 700 kupa adamları doldurmuş. Bakayım ben şimdi sonra. 8 karakter iyi. İdare eder. Sprout bok gibi. Hiçbir şey alamaz. Sprout 5'e 5'te knockout'ta hiç gitmez.
Flower. Nature. I like trees. I like trees.
Masraf.
I like trees. I like trees.
Ya bak şunu at. Şunu at.
Tactical positioning is key, everyone.
Konuşmuyor, bir şey yapmıyor, at şunu. Sonra oynarsınız, at şunu.
Bir dakika.
Let the dice decide our fate.
At.
Lan bir dakika.
Tamam ya oradan ya. Ayrıl birader, istemiyoruz işte seni ya.
Ya dur elimi attım.
Eymen'i at, şunu da at. Şu Beşiktaş botunu da at.
Ya bir şey söyleyeceğim. O da güzel.
Ya konuşmuyor, bir şey etmiyor.
Ya konuşuyor bak.
Ha nerede konuşuyor lan? Senin kulübünden konuşuyor.
Ben sana buradan gösteririm.
Evet, seni istemiyoruz.
Time to roll the dice.
Ananı avradını ama almayacağız işte. Ben videomda istemiyorum seni. Lan videomda istemiyorum seni.
Hemen iyi oynuyor.
Bot gibi oynuyor. Hala ne haber diyor bot ya.
I like trees.
At şunu, at şunu, Eymen'e at. Eymen'e at, üçlü yap. Hesaplaşma yap, Eymen'e at, hesaplaşma.
Rules are my secret weapon.
Leon oynayacağım.
Let's go!
This is so lame.
The so name.
Time to roll the dice.
Başlayacağım mı artık? Ya ne boş yazılar yazıyorsun ya? Boş boş şeyler yazıyorsun ya.
Ya videoyu başlattın mı sen?
Başlattım. Videoyu başlatalı 3,5 dakika oldu. 3,5 dakikadır videodayım. Ve 3,5 dakikada bir maç giremedik. Bir maç giremedik.
Let's go! Time for a game-changing play.
This is so lame.
Bak bu maçı kaybedersek şu geri zekalı Beşiktaş'tan bilirim, ben söyleyeyim. Maçı kaybedersek o geri zekalı Beşiktaş'ın suçu.
Zor zor zor. Saçma zor.
Ne zor ya?
Zor.
Pardon, ne zor bir. Bana şunu söyle. Ne zor. Geber. Geberdim bu arada. Kenji var. Öldürürüm.
Invisibility!
İnternet gitti.
No way!
Ananı avradını ya. Ya senin ben. Ya vursana Beşiktaş. Bot oldum buradan belli anasını satayım. Önündeki adamı vuramıyor. Gerizekalı bir de şey yapıyor. Ya gerizekalı ya. Piper'la şeydiniz çok dost. Siz ne beyinsiz ya. Ben ne dedim? Bu botu alırsak kaybederiz dedim mi demedim mi? Bu botu almayalım dedim sana. At şu botu anasını satayım ya. Allah.
Time to roll the dice.
Tamam hadi başla ya.
Ya ben de oynuyorum, bekle. Ya sana hayırdır lan.
Hayır. Üçlü oynayacağız.
Sen hayırdır lan. Ben başlayayım tamam mı? Al lan. Mal. Bir açılıyorlar. At lan şunu. Beni al. Hayır, kabul et.
Assault and buttery.
Let's go!
Tamam. Adam bulduk.
Almasın.
Alma. Alma.
Alma bak onu. Bak videoyu tek başıma çekerim, alma. Videoyu tek başıma çekerim. Hele bir gelsin, ben videoyu tek başıma çekeceğim. Size başarılar. Ben videoyu tek başıma çekeceğim. At Eymen'i. Sabahtan beri bir maç giremedi, internete gitti.
Bir dakika dur.
Ya bak. Bak. Bak gör artık, biber bile sana sinirli anasını satayım ya. Biber bile sana sinirli. Senin sesin niye kapalı ya? 18 yaş üstü yapacaksın. Atacaksın mı? Atacaksın mı artık?
I could do this if I wanted to.
Yoksa tek kasacağım da. Bak video tek hesaplaşma videosuna dönecek. Atıyor musun?
This is so lame.
Tamam, ben gidiyorum.
Ya ben ama attım. Bekle sana biraz bekliyorum.
Ah, iyi oldu. Ben de tek hesaplaşma gideceğim. Şu yeni gelen şey olmuyor.
Let's go!
Ha, başlamış. Grip var bu kadar. Oha lan, Max kutu öldürdü. Burada Piu Piu Reis var. Aa, kutu öldüren reis bu. Oo. Şöyle. Ultiliyse naneyi yeriz. Tamam, ultisi yok. Arkadaşlar yukarıdaki alaşağının ne olduğunu biliyorsunuz mu? Artı 200 kupa. Artı 2 kupa mı veriyor? Artı 2 kupaysa güzel yani. Ben hep bunu girerim. Tek hesaplaşma çok oynuyorum çünkü ben. Lan internet. Griff'ten ulti yersem nane yerim. Shelly var. Yat aşağı Shelly. Sal beni. Crow. Crow hayır. Crow git Crow. Crow ben senin zehirini ama ya. Ben senin zehirini ama ya.
Time to brawl!
11 kupa. Mis gibi.
Hesaplaşma artı. Oo, ben bu Colette kostümünü alırım.
Let's go!
Şu anda 39'a satılıyor, benim 139 elmasım var. Ama ne gerek var? Çok kötü kostüm. Spike git bak dostum. Ölürsün dostum. İnternet yüzünden ben bu Spike ölürsem kafayı yerim. Arkadaşlar adam öldürdükçe mi şey oluyor? O şey oluyor. Büyüyor. Büyüyor diyorum ya. Şey oluyor şey. Çoklaşıyor. Ya Spike bir git. Ya! İnternet ben senin ya. Allah'tan başka yerdeyim ya. Kendi evimde olsam ne yapacağım ya? Kim bilir eksi kaç yedim. Al. Karşıya gelen kit kostümüne bak. Heh, şövalye Lili. Çok güzel. Ananı şövalye Lili de yanımda. Ben bu kostüm çok Janet'e benziyor. Ha, Barley. Bu adam iyidir. Bu kupalara geldiyse iyidir. Edgar bak git. Kaşınma bak. Edgar oyunun en kötü karakteri ya. Gebertin lan şu Edgar'ı. Bana gelme. Lili Baba. Barley geliyor, buraya mermi atacak. Belli. Şurada değil. Burada. Oha. Oha abi.
Invisibility! You got me!
Ya 4000 canı kalmıştı. Canı azdı. Hocam ama bu illa birinci mi olacağım ya?
Time to brawl!
Kaç dakika olmuş? 12 dakika. Tamam. Bir 15 dakika falan çekerim videoyu.
Let's go!
Boş ver şeyi. Yok, bulaşılacak adam değil. Bulaşılmaz abi bu şeyde. Oo, kaz öldü. Edgar git. Edgar git, bak ölürsün. Ya. Tamam. Ben kaşın içinden geçerim. Vur Griff kardeşim, vur. Ya niye görünmez olmuyorsun ki? Niye görünmez olmuyor? Leon'un geri zekalı mallığı. Arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Hadi görüşürüz, bay bay. Videoya 10 like gelirse Mortis'i 1000 kupa yapacağım dediğim gibi.